Peki Arif, şimdi Özge'yi anlat bize.
Onun da huzura ihtiyacı vardı. Kocasını çok özlüyordu. Sık sık mezarlığa geliyordu. Yılbaşı gecesi bile mezarlıktaydı biliyor musunuz? Sürekli her geldiğinde keşke ben de seninle ölseydim. Keşke senin yanına gelebilseydim deyip duruyordu.
Keşke ben de ölseydim. Keşke beni de alsaydın yanına. Çok özlüyorum seni. Yapamıyorum.
Ve onu da kocasına kavuşturmaya karar verdin.
Aa, Cem istedi. İkisi de birbirini o kadar çok özlüyordu ki. Ben sadece onlara yardım ettim.
Herhalde Burcu'yu da aynı sebepten öldürdün.
Hı hı. Ölmek istiyordu ama bir türlü yapamıyordu. Tıpkı büyük annesi gibi kanser olmuştu. Kurtulmasının imkansız olduğunu biliyordu.
Ya büyük anne. Keşke ben de senin kadar cesur olabilsem. Denedim. Ama hiç gücüm yok. Yapamadım.
Mum gibi eriyordu. Mezarlıkta defalarca intihar edecek gücüm bile yok diye ağladığını duydum.
Ve yılbaşı gecesi üçünü de öldürdün.
Evet, Noel Baba kılığına girerek.
Kıyafetleri nereden buldun?
Bir mağazadan çaldım.
Ve ilk olarak Özge'ye gittin.
Dediğim gibi yılbaşı gecesi mezarlığa gelmişti. Sonra onu takip ettim, evini öğrendim. Sonra Burcu'ya gittim. Burcu'yu daha önce takip ettiğim için evini biliyordum. Kapıyı çaldığımda ona ufak bir hediyem olduğunu söyledim.
Umuda Yolculuk Terapi grubundan küçük bir hediye getirdim size.
Kutunun içinde bir şey yoktu değil mi?
Yoktu. Sadece kapıyı açmaları için küçük bir numaraydı. Kutu ezilince Burcu'da bıraktım. Sevda'da öyle bir şeye gerek kalmadı çünkü hemen kapıyı açtı.
Ya Aquaman'ın taşları? Onları neden bıraktın?
O taşları ölürken bana dedem vermişti.
Şşt, ağlama artık.
Hani sen ölmeyecektin? Annemle babam gibi gitmeyecektin.
Doğru, gitmeyeceğim, hep yanında olacağım. Bak, bu ne biliyor musun? Seni her türlü kötülükten koruyacak bu taş. Yıllarca yanımdan ayırmadım. Bana güç veriyor, sana da güç versin.
Ama ben çok korkuyorum.
Korkma, sakın unutma. Bu taş yanında olduğu sürece ben de hep yanında olacağım. Sakın kimseye söyleme. Bizim sırrımız olsun bu. Dolapta kadife bir beze sarılı birçok taş var. Kaybetsen bile diğerleri seni korumaya devam eder.
Çok güzelmiş. Dede? Dede? Dede! Dede!
Bu yüzden mi Aquaman'ın taşı bırakıyordun?
O taşlar onları koruyacaktı.
Ya kibritçi kız masalı?
O benim en sevdiğim masal.
C D'leri nereden aldın?
Onları bir müzik marketinden yürüttüm.
Çaldım desene lan şuna. Yürütmüş.
Evet. Dört tane.
Neden dört tane?
Herkes için birer tane.
Başka birini daha mı öldürdün? Arif, Burcu, Özge, Sevda. Başka bir daha var mı?
Hayır. Diğeri benim içindi. Özge, Burcu, Sevda ve ben. Sizce de hepimiz o masaldaki kıza benzemiyor muyuz?
Peki Burcu'nun mezarını niye kazdın?
Yanlış yere gitti.
Nasıl yanlış yere gitti?
Özge kocasının yanına daha önceden yerini almıştı. Sevda da annesiyle babasının yanındaki yeri daha önceden aldığı için yeri belliydi. İkisi de benim mezarlığıma gömüldü. Ama Burcu'dan haber yoktu.
Çünkü ihbar geç geldi.
Onu bulamadığınızı anlayınca da ihbarı ben yaptım. Ama sonra başka bir mezarlığa gömüldüğünü öğrenince...
Onu da yanına almak istedin.
Hı hı.
Sakın korkma. Ben yanındayım, hep yanında olacağım.
Biliyorum dedeciğim. Biliyorum.
Arif Güven, üç kadını planlayarak öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
Herkes gibi o da başlangıçta küçük bir çocuktu ve her çocuk gibi bir başına kaldığında korktu. Sevgili dedesiyle konuşarak teselli buldu. Büyüdü, başka ölülerle iletişim kurduğunu sandı. Kimseye kötülük yapmak niyetinde değildi. Amacı sevdikleri birbirine kavuşturmaktı. Ölüleri diriltemeyeceğine göre sağlamları öldürmeliydi. Bir yılbaşı gecesi üç kadını birden boğdu. Cesetlerini mavi bir taş ve aynı hüzünlü masalla baş başa bırakarak yuvaya dönmelerini bekledi. Arif, cinayetler arası bir soğuma evresi geçirmediğinden ve aynı gecede üç kişiyi öldürdüğünden alışılagelmiş seri katil tanımına girmiyor. Yakalanmasaydı eğer yeni kurbanlar peşine düşer miydi bilinmez. Ancak bilinen şu ki bazı şeyleri hesaba katmamıştı. Kadınlardan biri öngördüğü kabristana defnedilmedi. İkincisi, kendi saçları herkesinki gibi kahverengi ya da siyah değil, kızıldı. Ve kriminalciler terden D N A, D N A'dan da saç rengini bulabiliyordu. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.